Merhaba, nasılsınız? Merhaba efendim. Pazarınız bereketli olsun kardeşim, hayırlı işler. Ablacığım iyi günleriniz, saygılar, saygılar, sağ olun. İnşallah hep beraber. Merhaba, güzel kız. Nasılsın? Kaça gidiyor kızımız? Öyle mi? Abla büyük görünüyor.
Ya maşallah.
Allah bağışlasın maşallah kardeşim. Sağ olun. İyi pazarlarınız olsun. Bereketli günler dileriz. Ablacığım iyi günler, saygılar. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. Merhaba.
Başkanım ilk defa siz geldiniz bu pazara. İlk defa.
Estağfurullah. Hep.
Üsküdar'da ilk defa bir başkan gördü. Başkan.
Eyvallah, eyvallah.
Başkan.
Sağ olun, sağ olun.
yirmi iki yılda kimse gelmedi buraya.
Çok.
Gelmedi.
Evet.
Beş yıldır sizi görmek istiyorum.
Eyvallah, <laughs> eyvallah ablacığım.
Ya hiç bak Çok seviyorum.
Vallahi ke
Pazara geldik. Sinem Başkan'ı da çok seviyorum.
öyle öyle evet.
Hoş geldiniz. Hiçbir şey alamadım.
Keşke pahalılığa biz de bir şey yapabilsek, işte uğraşıyoruz.
Ama ne olacak böyle inşallah.
Öyle. Ekonomi iyi yönetilmiyor ablacığım.
Çok teşekkür ederim.
Hiç hiç yani artık böyle ne olacak bilmiyorum.
İnşallah, inşallah düzelecek. Nasılsınız? Hayırlı işler genç adam. Hayır. İnşallah hep beraber kurtulacağız. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Geçemiyorum.
Sağ olun. İnşallah, inşallah, inşallah hep beraber.
Vallahi kurtar bizi. Güzel yüzün hep gülsün ya.
Kardeşim hayırlı işlerin olsun. Sağ ol, sağ ol.
Damga vurmaya hazır mıyız?
İyi günler, saygılar.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Sağ ol ablacığım, sağ ol.
Nasılsınız?
İyi misiniz?
Vallahi iyiyiz de çok pahalı hayat.
Öyle, öyle.
Ay bir şey yapın.
E yani ekonomiyi yönetemediler. Ne yazık ki hepimiz hepimiz perişan olduk.
Siz yönetin, siz yönetin.
E yollayacağız, yöneteceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ay çok şükür sizi gördüğümüzde.
Pazarınız bereketli olsun. Sağ olun.
Çok şükür. Ay çok da ne olur bir resim, bir resim çekebilir miyim?
Teşekkür ederiz. Sağ ol, sağ ol canım benim. Ne?
Nasılsın, iyi misin?
Öyle.
Ya danışmanlarına elli kere telefon, benim hanım, e, oğlum vefat etti.
Bereketimizi kaçırdılar. Toparlayacağız. Öyle.
Size oy için hiç aramadılar.
Vallahi toparlayacağız.
Çok üzüldüm.
Haberim yok.
Bu yönetim hak, yöne, ben söylüyorum, bu yönetim bu memleketi hak etmiyor.
Danışmanlarına verdim telefonu, hiç aramadılar. Haberin olsun.
Milleti hak etmiyor yani.
Pazarımıza hoş geldin.
Hayırlı işler. Nasılsınız?
sıfır beş yüz otuz beş
Sağ olun, sağ olun. İyi pazar, sağ olun, <laughs> sağ olun.
tutamazsın.
Ne mutlu bana.
İlçe başkanı.
Sağ olun abla. Ne?
Cumhurbaşkanı yapacaksın.
<laughs>
Harika. Söz olsun. Arka. Ben sana aklım vardı.
Merhaba.
Görürsem sarılacağım dedim sana.
Gel anneciğim, gel.
He. Umudumuzsunuz.
Sağ olun, sağ olun.
Umudumuzsunuz. on dokuz sene sonra
Burada, burada. Pazarlar. Evet. Sağ ol, sağ ol. Evet. Pazarlar. Pazar, sağ olun. Ablacığım iyi günler.
Senden bir resim çekinem.
Nasılsınız? Sağ olun.
Dur canımın içi.
Tamam, tamam. Sağ olun.
İyi bekliyorum ben sana.
Hayırlı işler.
Çok dua ediyorum sana.
Arkadaşlar müsaade edin bak, buraya müsaade edin. İyi pazarlar.
Uy seni yerim ay, seni de ben.
Pazarınız <laughs> sağ ol, sağ ol anneciğim.
Allah seni eksik etmesin.
Teşekkür ederim.
Allah ömür versin.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Senden gurur duyuyorum.
Ay sağ ol ablacığım. Teşekkür.
Hadi Allah'a emanet ol.
İyi pazarlarınız olsun.
Allah'a emanet ol.
Efendim anneciğim. Olsun Hiçbir zaman ayrılmayacağız.
Doğru yoldan ayrılmayacaksınız. Kimseye pabuç bırakmayacaksınız.
İnşallah.
Hoş geldin.
Sen, sen.
Allah hayırlı uzun ömür versin sana.
Allah size mahcup etmesin bizi.
Yüzüne derman sonuna kadar sizinleyiz başkanım.
Allah bizi mahcup etmesin. Sağ ol, sağ ol.
Sağ ol. Sağ olun. Teşekkür ederim. Pazarınız bereketli olsun. İyi günler.
İyi günler ama hiç bereketi yok yani.
Hayır. Öyle. Çok pahalı.
Başkanım vallahi hiç bereketi çok pahalı.
Öyle anneciğim. Öyle. Bunlar ekonomi yönetemediler.
İnan ki herkes ne yapacağını şaşırıyor.
İnsanımızı fakirleştirdiler.
Hayırlısı olsun. Aynen öyle.
Biz düzeltmek için elimizden geleni yapacağız.
İnşallah, inşallah.
İyi günler.
İnşallah.
Yapacağız, yapacağız. Hiç endişeniz olmasın.
Bakacağız. Bakacağız.
Bereketini kaçırdılar memleketimiz, bereketini geri getireceğiz. Hadi sağ ol.
Çöplerden şikayetçiyim.
Sağ ol abla.
Aa, biraz pahalılığı da indirin artık değil mi?
Öyle, öyle.
Bak alamıyoruz hiçbir şeyi inan.
Öyle haklısınız.
Tamam mı?
Haklısınız. Pahalı, pahalı.
Hoş geldin, sefa geldin.
İnşallah bereketini getireceğiz memlekete.
Başkanım.
Ablacığım buyur. İyi pazarlarınız olsun.
Başkanım benim bir ma- mazeretim var başkanım.
İyi günler. İyiyim. Sizleri gördük daha iyi.
Çok sağ olun. Başkanım merhaba.
Pazarınız güzel olsun.
Çok mutluyuz. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Geleceksiniz bir daha.
İnşallah layık olacağız size.
İnşallah, inşallah.
Pazarınız bereketli olsun. Sevgiler, saygılar.
Sizin için kurbanlar kestik.
Sağ olun.
Bu arkadaşım kurban.
Allah iyi günleriniz olsun. Pazarınız bereketli olsun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ailelerinize selam ederiz. Sağ olun efendim. Teşekkür ederiz. Sağ olun ablacığım. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun.
Bol şanslar diliyorum.
Pazarınız bereketli olsun.
Bol şanslar.
Sağ olun efendim.
Ümidimiz sizsiniz.
Sağ olun.
Tekrar diyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler. İyi günler. Pazarınız bereketli olsun ablacığım.
Merhaba başkanım.
Merhaba efendim.
Nasıl?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sizi ziyarete geldik. Hem sizi dinliyoruz hem esnafımıza merhaba diyoruz.
Teşekkür ederim. Çok güzel yapıyorsunuz.
İnşallah daha güzel günleri hep beraber yaşarız.
Sana kurban olurum. Sana İnşallah, inşallah.
Sağ olun anneciğim.
Yolların açık aydınlık olsun inşallah.
Sağ olun anneciğim.
Canım benim. Canım.
Sağ olun anneciğim.
Sizi gördüğümüze sevindik.
Ellerinizden öperim. Sağ olun.
Sağ ol.
İyi günler, saygılar.
Sizi var. Başkan seçildiği zaman Adıyaman'da kocamla ikimiz geldik.
<laughs> Ay kurban olurum.
Buraya oyu kullandık. Ertesi gün bindik gittik.
Hakkını helal et anneciğim.
Halal hoş olsun.
Sağ olun.
Seni çok seviyoruz. Mum biz seni seviyoruz.
Sağ olun. Sağ olun anneciğim.
Hoş geldiniz başkanım.
Teşekkürler.
Sizin hastanız. Gel. Hepimiz onlar. Hadi Allah'a emanet olun.
Ablacığım. Sağ ol. Sağ ol anneciğim. Teşekkür ederim.
Ekrem Başkanım.
Sağ olun anneciğim. Sağ olun. Ne güzelsiniz.
Hadi.
İyi mi?
Sizi gördüm. Çeker misin?
Sağ olun.
Başkanım, canım.
Eyvallah. Nasılsınız? Sağ olun.
Çeker misin?
Teşekkürler. Eyvallah. Teşekkürler.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkürler.
İyi ki varsınız.
İyi olacağız hep beraber.
Hep beraber inşallah.
Kardeşim hayırlı işlerin olsun. Allah utandırmasın. Allah bağışlasın.
Ekrem Bey. Başkanım iyi ki varsınız. Sene.
Tamam hadi.
Teşekkür ederim.
Tamam.
İlk defa sizi gördüm.
Hadi sevgiler, saygılar. Hayırlı günler.
Sağ olun, çok teşekkürler.
İyi pazarlarınız olsun.
Merhabalar.
Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Sağ ol anneciğim, sağ ol.
Her zaman başında.
Pazarınız bereketli olsun.
Ama çok pahalı, çok pahalı.
Çok, çok. Bunlar ekonomiyi yönetemediler.
Evet. Bizim adamımız gelmiş.
Yollayacağız bunları.
Oo, başkanım hoş geldiniz annem.
Sağ ol anneciğim, sağ olun anneciğim, sağ olun anneciğim, sağ ol.
Ay siz de hoş geldiniz canım benim.
Onur duydum, sağ olun.
Ay vallahi ben.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ay Allah razı olsun.
Sağ olun. Pazarınız bereketli olsun.
Başkanım.
İyi günler, saygılar.
Fiyatlar
Efendim anne.
Fiyatlar biraz inse iyi olur.
Keşke, keşke,
Baksana hiçbir şeyin yanına varılmıyor.
keşke e, e, eko, yani ekonomiyi boğdular.
Anne bizde ucuz, Trabzon hurması otuz beş.
Her şey zamlandı. Öyle. Bunun ekonomi yönetemediler. Anneciğim nasılsınız?
Ben sana hep duacıyım.
Ha, memnun oldum.
Ben sana hep duacıyım canım.
Sağ ol güzel annem. İyi misiniz? Teşekkür ederim. Çok selam bütün aileye. İyi günleriniz olsun. Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler. İyi günler. Pazarınız bereketli olsun. Çok sağ olun. Ne mutlu bize. Ablacığım iyi günler.
Haydi gel gel gel.
Selam söyle. Hoş geldiniz ablacığım. Ne güzel. İnşallah güzel vesilelerle gelip gidin. İyi günleriniz olsun. Saygılar. İyi günler. İyi günler. Sağ olun. Ne mutlu bana. Fıstık. Sağ olun efendim.
Ay başkanım, ben sizi çok seviyorum.
İnşallah. Ne mutlu bana. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ne mutlu bana. İnşallah.
Fıstık ağacından beri koştum görmek.
<laughs> Ay sağ ol. Layık oluruz size inşallah.
Çok seviyorum.
Çok naziksiniz. Sağ olun. Bir şeyi ailenize selam. Bir makineniz varsa fotoğraf çeksinler bize. İyi günleriniz olsun. Saygılar. Sağ olun. İyi bakın kendinize. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Her şeyi pahalandırdılar. Yollayacağız bunları, düzelecek.
İnşallah, inşallah.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Çok naziksin. İyi ki varsınız ablacığım. Tabii.
Ekrem Bey niye pahalaştırdın pazarı ya?
Ben.
Sen olur mu?
<laughs>
Öyle diyorlar. O ne yapsın? Bir resim çekin.
Öyle. Vallahi öyle. Bazılarının öyle geliyor işine. Yapacak bir şey yok.
Çok teşekkür ediyorum beni kırmadığınız için. Çok teşekkürler.
Tabii ablacığım.
Çok sağ olun.
Müsaade et abi şimdi. Sağ olun. İyi.
Anne telefonunu ver bana. Ver bana, ben çekeyim.
İçin biz çok mutluyuz.
Ne mutlu bize.
Gel bir öpeyim. Gel.
Merhaba.
Öyle bir başkanım. Vereceğim atlayayım Çanakkale.
Ay kurban olurum. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Sağ olun.
Ben yardımcı olayım isterseniz hanımefendi.
İnşallah güzel olacak her şey. Sağ olun.
Ay sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Onur duydum. Sağ olun.
Canım başkanım.
Beyefendi bir saniye.
Lütfen.
Sağ ol. İyi pazarlar. İyi pazarlarınız o abi, nasılsın?
Bir çekelim orayı. Siz çekin. Uğur getirsin.
Necim.
İstanbul'un gülü.
<laughs> Ay kurban olurum sana.
Evet, her şey çok güzel olacak inşallah.
Tamam. Sağ ol anneciğim.
Çok sağ olun başkanım.
Sağ ol anneciğim. <laughs> Sağ ol anneciğim.
İstanbul'un gülü. Allah ömrünü uzun etsin.
Amin hepimizi. Çok sağ ol.
Başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol güzel annem.
Ekrem Bey.
Hep senin gibi insanlarla karşılaşalım.
Sağ ol. Duan yeter.
Ekrem Bey.
Sağ ol.
Ciddi, çok tebrik ederim.
Sağ ol abim benim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol abim benim.
Her şey gönlümüzü şöyle bir
İnşallah birlikte.
Oğlum şükür kavuşturana.
Ay, sağ ol.
Ay canım ya.
Sağ ol. Allah korusun.
Ay. Bu da Okan'ımın yerine. Canım ya. Okan hasta. Ay hep istiyordum görmek.
Yatalak hep seni seyrediyor, dua ediyor.
Ay kurban olurum.
Ay canım ya.
Sağ ol. Ne mutlu bana.
Ay ben hep dua ediyorum.
Sağ ol. Sağ ol. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ay iyi ki gördüm.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ olun.
Ay iyi ki gördüm oğlum ya.
<laughs> Sağ ol. Sağ ol.
Ah ya.
Bizi bırakma.
Ay.
Bırakır mıyız sizi?
Sakın bırakma bizi.
Sizi bırakır mıyız?
Bizi bırakma.
Yok anneciğim.
Ay canım.
Evet.
Seni araya araya buraya geldim sen.
Ay sağ ol anneciğim.
O seni görmeye. Sen benim oğlumsun.
Sağ ol.
Ay yavrum.
Ne güzel bana ne kurban ay sen.
Kurban olurum. Ay kurban
E sen bana oğlum dedin ya, daha ne olsun, bana yeter.
Tabii ki sen benim oğlumsun.
Sağ ol anneciğim benim, sağ ol, sağ ol. Teşekkürler, sağ olun. Hakkını helal et, dua et bana.
Allah'ın duası olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Önce mahkemeni kazan, ondan sonra başımıza başkan çık. Değil belediye başkanı.
İnşallah layık olurum anneciğim.
Bu Türkiye size emanet.
Layıksın, İnşallah.
Sağ ol, sağ ol.
Emanet.
Sağ ol anneciğim.
Tamam mı?
Tamam inşallah layık olacağım. Sağ ol.
Benim için değil, evlatlarım için, torunlarım için bekliyorum.
Sağ ol anneciğim benim.
Biz bittik artık.
Sağ ol anneciğim. Tamam. İyi pazarların olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Allah razı olsun.
Saygılar.
Yolunuzdayız.
Allah razı olsun. Sağ olun. Hep beraber olsun. Sağ ol.
Bunlara, bu pahalılığa bir çareniz var mı?
Bunlar gitmeden çare olmaz.
Diyorsun.
Evet.
İnşallah.
Bunlar gitmeden çare olmaz. Bak ekonomiyi perişan ettiler.
Aynen.
Biz bu fakirliği hak etmiyoruz. <laughs> Sağ ol anneciğim. Teşekkür ederim.
Telaşın yok.
Ne mutlu bana. Allah razı olsun. Sağ ol anneciğim.
Oğlum arkandayız.
Annem benim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Arkandayız.
Sağ olun anneciğim.
Hiç Allah emanet ol.
Sen de.
Her işin başarılı
İnşallah.
Başkanım hoş geldin.
Hayırlı işler kardeşim.
Nasılsınız başkanım?
Sağ ol. Kolay gelsin. Hayırlı günler efendim. İnşallah. Sağ olun.
Bana bak, İmamoğlu musun sen?
Benim ablacığım.
Sen İmamoğlu'sun. Evet, tamam evet, iyi güzel. İmamoğlu'sun. E bu kadar yetmiyor ki.
Allah rahmet eylesin. Doğru.
Vallahi bile alamıyorum fazla bir şey alamıyorum ya.
Doğru, emeklilerimizin maaşı çok düşük.
Her şeyi Çok düşük ya, çok, düşük.
Çok, çok.
Vallahi alamıyorum ya.
Haklısın.
Kızım var, kızım var. O öyle yavruma ya, hizmet ediyorum. Çalışmıyor, çalışıyor kocası ama kiraya.
Ben, Ben sana birini yollayan bir evde ziyaret etsinler. Biz sana nasıl yardımcı olabiliriz bakalım.
E ben nasıl nasıl ne vereyim sen? Benim evime ne verecekler?
Şimdi gel, adresini alacaklar senden. Var mı adresini verebilir misin anneciğim?
Veririm, veririm.
Tamam, gel.
Öyle mi?
Ha, ben de. Bir de emek, emeklerimize bir pazar desteğimiz var. Anneciğim seni arasınlar, tamam mı?
Ay.
Eyvallah, sağ olsun.
Başkanım hoş geldin.
Pazarınız bereketli olsun.
Başkanım,
Ailelerinize selam saygı.
Ömrün uzun olsun başkanım.
Hep birlikte, hep birlikte.
Vallahi sende büyük bir dua var. Kim olsa şu an elli kere gitmiştir.
İnşallah. <laughs> Eyvallah, sağ ol.
Vallahi iyi bir dua var arkanda. Allah seni başımıza eksik etmesin.
Sağ ol. Bereketli olsun.
Amin. Allah razı olsun. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Teşekkürler. İyi misiniz? Allah korusun sizi. Sağ ol ablacığım benim. Sağ ol ablacığım. Sağ olun. Dayıcığım görmedim, kusura bakmayın. Sağ ol, sağ ol dayıcığım. İyi, iyi olacağız.
Daha uzun ömürler Hep başaracağız.
Hep beraber iyi olacağız. Sağ ol anneciğim. Sağ ol amcacığım. Hadi. Nasılsınız? Pazar olsun, olsun, olsun. Pazarınız bereketli.
Çok iyi başkanım. Çok iyi.
Görüyorum abla. Görüyorum ablacığım. Görüyorum.
Ya, bir öpeyim seni ya.
Sağ ol ablacığım. Sağ ol ablacığım.
Hep yanındayız başkanım. Seni görünce
Bu, bu günleri beraber atlatacağız. Ondan sonra bereketini kaçırdılar. Gene de bu topraklara bereket getireceğiz. Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin. İnşallah hep birlikte iyi olacağız.
Dedeme atacağım. Size oy verdim diye beni evden kovmuştu.
<laughs>
Size oy verdim diye beni evden kovmuştu. Makarnacı kendisi.
Sen- Sen sendeki dedene. Bak de seçimden sonra pazara bir tek o gidiyor de. Bak söyle ona.
Şimdi kendi kana alıyor. Emekli. <laughs> Emekli.
Sağ ol ablacığım. Sağ ol.